Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Noctarot'a hoş geldiniz. Ben Kübra, nasılsınız? Ben gayet iyiyim. Her zaman belirttiğim üzere. Bugün yine anın enerjisini bir kontrol edeceğiz. Eril dişil olacak şekilde kendinize uyanları alıp kabul edin lütfen. Kolektif bakımı derhal gerçekleştiriyorum. Bireyselde yoğundum. O yüzden dün gelemedim. Kusura bakmayın. Bireysel danışmanlık için de aşağıda açıklama bölümünden bana ulaşıyorsunuz. Beraber şifalanıyoruz. Talebiniz doğrultusunda görüntülü veya sesli video kaydı şeklinde de tarafınıza iletebiliyorum sevgili arkadaşlarım. İyi ki varsınız. Birebir uyumlanıyoruz. Çok çok mutlu oluyorum. Şahane biricik ruhlarsınız. Her zaman belirttiğim gibi bütün değerli yorumlarınızı da okuyorum. Kucak dolusu sonsuz sevgilerimi tekrar tekrar sunuyorum sizlere. Hadi bakalım aklınızdaki kişinin anın enerjisinde düşüncesi, duygu durumu nedir sevgili arkadaşlar? Bugün Yeşilçam Tarot destemizden faydalanalım. Ben kendi merkezimdeyim. Buradan duymam gereken mesajı almaya geldim deyin. Ve alacaksınız da biliyorsunuz. Hadi bakalım. Ne söylemek ister anın enerjisinde bize? Evet, ben de enerjimi aktardım. Soru sora sora gideceğiz arkadaşlar. Kılıç üçlüsüyle açtık. Aa. Direkt olarak anın enerjisi, değnek dokuzlusu, kupa kraliçesi, İmparatoriçe. Gözünde şahlanmışsınız. Bir ihanet söz konusuysa, üçüncü bir kişi varsa şayet, bundan dolayıdır ki zaten çıkmazda hissediyor değnek dokuzlusuyla da. Olasılıkları, çıkar yollarını arıyor şu an kendi içerisinde bulunduğu konumdan memnun değil. Bu üçlü durumu sonlandırmak istiyor. Size duygularını açmak istiyor. Çünkü gözünde zaten şahlanmışsınız. İmparatoriçe formatına geçmişsiniz. Kendi mutluluğunu, kendi bolluk bereketini bulunduğu konumda sağlayan ve yaratabilecek güce sahip bir kadın veya adam o. Ben olayım veya olmayayım, zaten o üçüncü kişi olmayı veya bu üçlü durumları ona sunduğumda bunları kabule geçecek bir insan değil. Zaten bunun çıkmazı içerisindeyim. Vallahi ona gidersem de bu şekilde beni bu vaziyete, bu hale sokar. Çünkü o kendi kalitesini, kendi duruşunu gayet benimsemiş ve bana da yansıtan bir insan. Onun enerji alanından çıkamıyorum. Onu çok beğeniyorum. Ona gidersem şayet bundan sonraki adımımda kupa kraliçesiyle de, kupa biliyorsunuz duyguları ifade eder daha yoğun bir şekilde. Duygularımı açacak ve gerçekten duygularımı sunduğumda ona hitap edecek düzeyde gidersem bu insan beni tekrar hayatına kabul eder. Anın enerjisinde zaten onun dışında başka bir kişiyle olabilme durumumu Değerlendirdiğimde en mantıklı seçenek ve beni en çok çeken, kimyasal çekimim de yadsınamaz olan kişi o diyor arkadaşlar. Fakat kılıç üçlüsüne tabii ki diğer destelerden faydalanarak net bir konuşma yapacağız. Kalp kırgınlığını da ifade edebilir, yorduğunu vesaire. Bunlardan mı sebep yoksa üçüncü kişinin varlığı mı diye netleşiriz sevgili arkadaşlarım. Bakalım duygusunda ne var? Kılıç şövalyesi, kılıç prensi, <laughs> kılıç kralı ne? İnanmıyorum. <laughs> Prensi başa gelseydi sıralı gidecekti. Kupa altılısı. Bakar mısınız? Artık çabalayacağım diyor arkadaşlar. Kılıçları öyle bir çekmişsiniz ki bu insan hodri meydan diye artık sizin için savaşma derdinde. Bakın sizi başkasına kaptırmak istemiyor. Rakipleri de gözetiyor aynı zamanda duru görüyle de değerlendirince. Ve bu durumdan dolayıdır ki ne yapacağımı bilemiyorum. Çıkmazda hissediyorum. Bana yansıttığın enerji tamamen durağan ve soğuk. Eskisi gibi senden o hamleyi alamayacağımı biliyorum. Çünkü sen bana kılıçları çektin. Yansıttığın enerji zaten kendi mevcut alanını koruma üzerine, kendini hak ettiğin konuma koyma üzerine. Bundan sonraki süreçte sana geldiğimde kesinlikle senin için savaşmak istiyorum. Başka kişilerin varlığını gözettiğimde stratejik ve mantıklı bir hamleyle kılıç şövalyesiyle de beraber gelip ilişkiyi sahiplenmek istiyorum dedi. Bakar mısınız? Vallahi muazzamdı arkadaşlar. Çünkü ardından bir şövalye edasında takınıyor, bir de prens derhal. <laughs> Yani diyor ki şövalye edasında o ciddi hamleyi duygularımda zaten hak ettiğini biliyorum. Akılcı ve mantığına hitap edecek şekilde gelmem lazım ki sen bundan sonrası için beni hayatına katabil. Çünkü zaten seni gördüğüm göz kupa kraliçesi formatında. Yani geliyorsan bana hak ettiklerimi sunacak şekilde ve duygularıma hitap edecek şekilde gelirsen ben sana mevcut olarak elimdeki imkan ve olanakları yaratırım. Seni tekrar kendime katarım. Diyor ki ben de seni başkalarına kaptırmak istemiyorum. Sen bana ne kadar kılıcını çekmiş olursan ol, ne kadar o hak ettiğim duruşu sergiliyor olsan dahi, soğuk mesafeli olsan dahi gelip ben seninle o yüzleşmeyi yapmak istiyorum ve bunun planı programı içerisindeyim. Atacağım hamlede hala bir umudum var. Hala bir şeyler tamamen vazgeçilmiş değil ki ben gelip ilişkiyi sahiplenmek istiyorum. O tahta ben oturacağım ve senin için artık bakın kupa altılısıyla da Senin için artık gerekli çabayı, gerekli fedakarlığı sağlamak istiyorum. Çünkü tamamen benden gitmene göz yumamam diyor arkadaşlar. Gelip hakimiyeti sağlamak istiyor. Kesinlikle başka birilerine meydanı boş bırakamam. Başka birilerine meydanı da bırakamam. Seni kim oluyor da ben harici hayatına katıyor? Seninle kim oluyor da başkası tamamlanma duygusunu hissediyor ve istiyor? Olabilemez diyor yani. Kesinlikle. <laughs> Tatar Ramazan edasında. Bakın. Muazzam. Çok güzel. Şu an geçmişte kupa altılısıyla beraber geçmişte yaşadığınız sancılı süreçlerden dolayı zaten pişmanlığını da dile getiriyor. Hani bundan dolayı sen artık bana tedbirlisin, temkinlisin, dikkatli atıyorsun adımlarını ve benim de bundan sebep sana stratejik ve dikkatli bir şekilde gelip seni kendime katmam lazım bu durumları aşarak. Çünkü o kadar fazla yıprandım ki, o kadar fazla yıprattım ki seni bu süreç içerisinde yaşattığım bu gerçekten kalp kırıklığı olsun, geçmişte yaşattığım sancılar ve bu sıkıntılı süreçlerimizden kaynaklıdır ki şayet üçüncü kişi de varsa bu durumları aşıp gelip senin üstünde otoriteyi ben kurmak istiyorum dedi. Kupa beşlisi ve para şövalyesi attı. Bakar mısınız? <laughs> Derin duygusuna iniyoruz. Vallahi şahane. Bakın önce stratejikti, düşüncesinde de artık diyor ki somut kaynaklar sunarak somut bir adımla gitmeliyim şövalye edasında. Artık resmileşecek, herkes tarafından bilinebilecek bir ilişkiyi sunmak istiyorum. Bakın değnek kralı. Vallahi bugünkü açılım muazzam. Ama bitirdin. Hayda. <laughs> Bitirir tabii, ne yapacaktı ya? Kupa şövalyesi edasında bakar mısınız? Bitirdin de bak ben sana diyor böylesine. <laughs> Gülle, hediyeyle hak ettiğin şekilde geleceğim. Kupa beşlisiyle açtık düşüncesini. Diyor ki hala umudum var. Tamamen benden gittin mi? Bana karşı duyguların bitti mi? Seni yatak döşek böylesine bıraktım. Geçmişte yaşattığım şeylerin ızdırabını kendim de şu an yaşıyorum. Kendim şu anda diyor sana yaşattığım o döngünün içerisindeyim. Bu karmayı kendim oluşturdum, kendim ettim, kendim buldum. Haliyle de bir umut, bir çıkar yol arıyorum ve gelip Gözümü de kıstım, kestirdim gözüme seni. Ne yapacağım, ne edeceğim? O olasılığı kendi içerimde bulduğum gibi sana da yansıtacağım. Bir çıkar yol arayışı içerisindeyim. Başkaları seni elde edemez. Vallahi diyor mahvederim, parçalarım onları. Şu anda rakip enerjisinden de endişeli arkadaşlar. Yani amiyane tabirle seni başkası elde edemezden kasıt olarak buradaki but. <laughs> Sen sadece benim olmalısın. Benimsin. Sadece gelip hakimiyeti ben sağladığımda benim tutkularıma, arzularıma hitap etmelisin. Başka birileriyle o şeyleri yaşayamazsın. Ne oluyor ya? Hani ne oluyor? Hate. Ne demek ya? Nasıl olur? Bitiremez. Bitiremezsin, bitirebilemezsin. Böylesine tedirgin konuşamıyor arkadaşlar bakın. Aşkım, bebeğim, bendesin, bendensin, benden içeri, benden ötesin. Geliyorum. Kurban vereni. Gitmiş olamazsın. Artık tutkularımı sunuyorum, ilişkiyi sahipleniyorum ona göre. Dedi. Vallahi bayıldım. O yeniden başlangıcı seninle istiyorum. Yaşattığım her şeyin hüznünü derinimde zaten hissediyorum dedi. Vallahi muazzam. Hamleyi soralım. Ramoşum da nasıl eşlik ediyor. <laughs> Ay, aşkım benim bir tanem. Hamle. Hadi bakalım. Para dörtlüsü. Aa, kupa üçlüsü. Bakar mısınız? Kupa ikilisi. <laughs> Hamle de muazzam. Açılım da şahane arkadaşlar. Bu kadar mı akar ya enerji? Ve güç. <laughs> Vallahi çok keyfim yerine geldi. Artık diyor ki bu sıkıştığım durumdan para dörtlüsüyle çıkacağım, geleceğim, olanaklarımı sunacağım. Somut bir adımla geliyorum sana. Seni kendime katmak istiyorum, barışmak istiyorum. O kutlamayı seninle yaşayalım. Şöylesine devrildim diyor sensiz. Sensiz bütün gücümü kaybettim. Senin bu dik duruşun, güçlü duruşun artık bana vermediğin o enerji, senden beslenemeyişim de zaten beni tetikleyen o yüzleşmeyi kupa ikilisiyle o barışmayı, bakın ne kadar akıyor barışma ve yüzleşme enerjisi. Bu kadar mı olur arkadaşlar ya? Hamleyi soruyorum. Diyor ki gideceğim onunla o yüzleşmeyi duygularımı açacak şekilde gerçekleştireceğim. O kutlamayı yapmak istiyorum. Artık somut bir şekilde adım atacağım ve ilişkiyi sahipleneceğim, tutarlı olacağım dedi. Bakar mısınız? Muazzam, muazzam. Vallahi şifa olsun, şahaneydi. Bakalım Katina'da kılıç üçlüsüne ne verecek?
Aa, kartlarımız ters dönmüş. Hiçlik. Aa, arkadaşlar. Üçüncü kişi bitmiş. Hadi gözünüz aydın. Aa, vallahi de bitmiş arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlarından destek alıyor. Ona gitsem beni kabul eder mi? Bakın kılıç üçlüsünün üstüne hiçlik kartı. Net olarak ilişkisi sonlanmış veya yakın gelecekte sonlanacak. Size gerçekten güveni oturtma adına bu insan geliyor. Sadık olacak şekilde. Çünkü çok pozitif aktı. Çünkü diyor ki sen benim topraklanabileceğim enerjilerde bir kadın veya adamsın. O yeniden başlangıcı ben seninle yapmak istiyorum. Biliyorum zarardan başka hiçbir halta yaramadım. Bütün kurallarını, bütün çizgilerini, sınırlarını aştım. Artık senden yana sorumluluk alıyorum ve buna dair de fikir alışverişi arkadaşlarım arasında yapıyorum. Gelip senin o arkadaşlığını, o desteğini de özledim. Bana katabileceklerini de düşünüyorum. Eğer bir kişiye dair sorumluluk almam gerekiyorsa şayet kesinlikle bu sensin. O üçüncü kişi durumu da vallahi de bitti dedi arkadaşlar. Bayıldım. Yani ne desin daha? Şahane bir açılımdı. Şimdi destek atacağız tabii ki. Sizi gördüğü göze de bakacağız. Alıp kabul ediyorum sizlerin adına bu pozitif enerjiyi. Aktif olarak kupalar aktif, su grubu burçlarımız arkadaşlar ve hava grubu burçlarımız çok aktif. Evet, net olarak bugünkü açılımımızda. Bakalım Rumi tam açılımın kalbine destek atsın. Ey fedakar olanı bıçaklayan, kendini bıçaklıyorsun. Yaptığı hataların ne kadar bilincinde görüyorsunuz değil mi? Çok çok pişman. Kendim ettim, kendim buldum demişti ya daha demin. Yine diretti. Ne kadar pişman olduğunu yine yine diretti. Gelip artık o fedakarlığı sunmak istiyor. Motor da geçti, böylesine tutuşmuş. Kadehleri nasıl? <laughs> Ay muazzam. Bakın yeniden başlangıç, yeni bir sayfaya adım atalım. Beyaz bir sayfa açalım. Sıfırdan başlayalım. Çünkü ben aşk şarabıyla sarhoş oldum diyor. Aşık olduğunun sevgisinin gayet bilincinde ve sizi kendine katmak istiyor. Artık bu duygularla yüzleşemiyor kendi içerisinde. Yani sıkışmış konumda ve vaziyette. Artık onu açtım açtım, açmasam rakip enerjisini de gördük zaten. O gider edasında. Ve bakın Amacıma ulaşmak adına geliyorum bütün güzelliklerimle diyor ve sizin de gönlünüzde olan bu dilek gerçek oluyor. O hamleyi yapıyor arkadaşlar. Muazzam. Çıkanı beraber yorumluyoruz. Görüyorsunuz. Yani ben daha ne diyeyim, harikaydı. Lenormand'imiz de bir destek alsın bakalım. O buluşma nasıl olacak? Ne konuşulacak? O yüzleşmede ne aktaracak size? İhaneti aktaracakmış. Bu sorunları... Bakar mısınız? Kalp kartı, engel teşkil eden durumlar, sabote ettiğinin farkında ve bilgeleştim diyor. Diyor ki arkadaşlar, ikinci kadın veya adam enerjisini konuşacağım. Bunları aktaramamıştım net olarak. Artık bunları sana aktarıp aramızda bu engellerin var olduğunu ve bundan dolayı hak ettiğin şekilde gelemediğimi veya yaşadığımız bu durumdan dolayı pişmanlığımı, ilişkiyi sabote edip seni kendime katamadığımdan dolayı yaşadığım bu ızdırabı aktaracağım. Çünkü kendi bakın sevgimle, aşkımla artık yüzleştim. Senden yana karar kılıyorum. Artık seninle bir paydada buluşup istikrarlı bir şekilde ilişkiyi sahiplenip aradaki bu engel teşkil eden durumları kaldırdığımı ve kaldıracağımı da ileteceğim. Sana aktaramadıysam şayet bunları aktaracağım. Çünkü bu sırlar kendi içimde taşıyor. Şayet biliyorsanız da gayet bilgeleştim. Ne yapmam gerektiğini, bundan sonra atacağım hamlenin ne olması gerektiğinin gayet bilincindeyim. Gelip seninle olgunlaşmış bir şekilde o yüzleşmeyi yaşamak istiyorum dedi arkadaşlar. Bakar mısınız? Muazzamdı. Alıp kabul ediyorum. Şifa olsun. Vallahi şahane. Bakalım sizi ne gözle görüyor? Dış gözle sizi gördüğü göz nedir? Çok cazibeli, çok güçlü. O potansiyelini de ortaya koyar her daim. Ve o kadar samimi görüyor ki sizi. Dış dünyanın pisliği ona değmemiş diyor. Kesinlikle. Ve bakın çok bilgili görüyor. Bilgilerini harekete geçirebilen bir formatta. Aynı zamanda spiritüel alanlara ilgi duyduğunuzu da ve gerçekten o etkileşime, o frekansı sizinle beraber kendi içinde de hissettiğini söylüyor. Aynı zamanda etki alanından niye çıkamıyorum? Benim üstümde bir şeyler mi oynuyorsun yoksa <laughs> diyor. Öncü kartımızla da bakın gerçekten diyor ki sen ne olursa olsun yolundan sapmazsın, kafaya koyduğunu yaparsın, çok tutkulusun ve gerçekten seçenek olacak bir insan değildin. Şayet üçlü durum varsa Gerçekten hayatımda seninle tamamlanmak istiyorum. Bu enerjiyi senden alıyorum. Çünkü sen kendi şeytanlarına yüzleşmişsin. Hiç kimse artık seni yıkamaz. Ben de yıkamadım. Zaten güç kartımız da eşlik etmişti. Her daim tutumun dik bir şekilde hayatını idame ettirmek üzerine. Bundan dolayıdır ki çok etkileniyorum. Ve bakın sizi çok profesyonel görüyor. Yüzeysel işlerde olsanız dahi onu öyle bir hevesle, öyle bir gayretle yapıyorsunuz ki çok derinleşip kendi derinlerinizde başka düşüncelerin ve akışın da varlığını karşı tarafa hissettiriyorsunuz. Yani belki şu bardağı şuradan şuraya koydunuz ama öyle bir koyuyorsunuz ki bu insan diyor ki bunda bu bardağı yapma potansiyeli var. Anlatabiliyor muyum? Sizden aldığı enerji bu. Siz onu ne gözle görüyorsunuz? Zevk düşkünü hayda. <laughs> Enerjiye bakın ama. O istiyor ki her geldiğinde kucak açayım. Her istediğini sunayım. Zevkine düşkün. Hayatını buna adamış. Özgürlüğüne düşkün. Sınırlarımı görmüyor. Ve her daim geldiğinde tamam hallettim, tamam artık düzeldim diye gelebilecek düzeyde bir kişi. O olumsuz düşünce kalıplarını anlık olarak yıkıyor. Sonra bakıyorum aynı tas, aynı hamam. Ve siz onu aslında ona bağlılığınızdan dolayı yarattığınız formatta bir sevgili faktörü olarak şöyledir ki çok tutku duyuyorsunuz. Çok bağlanmışsınız. Kabul etmeseniz de içinizde bir saplantılı tutku gelişmiş bu insana karşı. Ve bundan dolayı çok çekiliyorsunuz. Ve bakın diyorsunuz ki o istese savaşırdı, gelirdi alırdı. Ne pahasına olursa olsun etik değerleri de yok zaten. Egolu bir tip. Bundan dolayıdır ki benden yana seçimini istese yapardı. Artık yani bundan sonraki süreç için benim duruşum net. Atıyorsa hamleye o atacak. Gerekli savaşı da verecek. Ne olacak peki? Bakın. Gelip sizi kendine katma adına çeşitli yollar arayacak arkadaşlar. Gözünüzde kendini acındıracak olabilir. Bambaşka bir boyuta evrilmiş gibi yaratacak kendisini ve gayet fiziken de kendisini toparlamış bir şekilde gelmek istediğini söyledi. Artık yaşadığımız bu haklı haksız davalarını da bir kenara bırakalım. O yüzleşmeyi gerçekleştirdiğimizde gerçekten ben ne yapmam gerektiğini bundan sonrası için biliyorum. Seni kendime katmak istiyorum. Ve diyor ki beni yargılama lütfen, beni bir dinle. Ben gerçekten kendi içimde yaptığım yıkıcı eleştirilerin haklı haksız davası güttüğümde gerçekten haklı olduğunu zaten bilincindeyim. Şefkatine sığınıyorum. Son kez.
Bakın ve senin cazibene, o dişi veya eril doğana karşı koyamıyorum. Beni sana çok çekiyor bu durum. Seninle tamamlanmak istiyorum. Tanrıçam sensin dedi. Bakar mısınız ya? Muazzamdı. Vallahi şifa olsun arkadaşlar. Bayıldım. Adınıza alıp kabul ediyorum bu pozitif enerjiyi. Beni dinleyen arkadaşlarımın gündelik hayata dair, ilişkiye dair de duyması gereken mesaj nedir anın enerjisinde? Derhal bakalım. Ne kadar güzel konuştu bugün o yüzleşme talebiyle. Şahane kartlar. Bakar mısınız? Şahane. Arkadaşlar geçen de çıkmıştı biliyorsunuz kartımız. Bakın finansal açıdan beklediğiniz fırsatlar önünüze öyle bir yıkılıyor ki uzun vadeli başarıya ulaşmanıza sebep oluyor. Beklediğiniz bolluk bereket de sizi buluyor, size çekiliyor zaten. Zaten geçen bu sürecin şayet kapanma dönemindeyseniz bu karmaşık sürecin ve bu kapanma döneminin geçeceğini, artık dünyaya yeni bir bakış açısıyla bakacağınızı ve şu lafı söyleyeceğinizi kartımız söylüyor. Her şey benim hayrımaymış. Ben artık bunu fark ediyorum, bunu görebiliyorum. Bu benim için lütufmuş. Şimdiki süreç gerekliymiş ki ben kendim ne yapmam gerektiğini bileyim. Bana akış şimdi sağlanmalıymış ki bundan sonrası için yeni bir sayfa hayatımda açabileyim. Şu anda o uyarı niteliğinde sağlığınıza biraz dikkat edin. Ruhunuzu, zihninizi iyileştirebilecek atılımlarda bulunun. Spora yazılabilirsiniz. Gündelik hayatta kendi ruhunuzu dinlendirecek hobiler, aktiviteler edinebilirsiniz. Zaten çünkü içinizdeki kendinize olan sevginiz uyanmış ki bu kadar imparatoriçe ve güç kartlarımızla kendinizin gerçekten yüksek potansiyelinin farkındasınız. Hayata dair de bu insana dair de sezgileri, duru görüsü çok güçlü olan insanlarsınız. Gerçek cevapları zaten biliyorsunuz arkadaşlarım. Buradan da o mesajları, o cevapları almaya gelmişsiniz. Ben de bunu size iletmiş oldum. Muazzam bir açılımdı. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Haksızlık olmasın diye abone olmayı, yorum yapmayı, hype yapmayı, beğenmeyi ihmal etmeyelim. Öpüyorum. Görüşmek üzere.